Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün oto yıkamada bir günümüzü sizlere göstereceğiz. Daha önceden bu videonun birinci serisini yapmıştık. Sizler de çok beğenmiştiniz. Biz de ikinci serisini yapalım dedik. Tabii ki bizden önce herkesin görevi var burada. Biz gelmeden önce elemanlarımız yapacakları görevleri bildikleri için araba geldiği zaman çalışmalarını sürdürüyorlar. Şu an yıkanan bir araç var. Burada detaylı temizliği olacak bir araç var. Zaten halini görüyorsunuz. Koltuklarını göstereyim şu şekilde. Yani detaylıya gelen araçlar zaten pis oluyor. Bizim görevimiz de bu pislikleri temizlemek. Şimdi bir aracımızın temizliği bitti ve teslim ettik. Tofaş projesi biz de yaza doğru tekrardan yapmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de ilk hayalet göstergeyi, katlanır aynayı falan güzel bir proje yapmıştık. Mesela bugüne kadar Air yapmamıştık bir Tofaş'a. Air'li, daha farklı, hem dışı da boyanan iddialı bir araç yapmak istiyoruz. Siz de bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Oto yıkamada olduğumuz sürece takipçi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de geliyor. Burada bir kadim dostumuz var. İsmi de Kadim. Hoş geldin Kadim. Bize bir altılı sade soda alıp gelmiş. Biz bir gün boyunca bir altılı sade soda yakıyoruz Ali ile birlikte. O da düşünüp bizlere soda getirmiş. Teşekkür ediyoruz. Bir de Vedat kardeşimiz var. Bunun hikayesi biraz farklı. Vedat Bağcılar'dan geliyor. Biz Halkalı'dayız.
Burası Bağcılar'da.
Yani bir on beş yirmi kilometrelik yol var aramızda. Albiye aracıyla geldi. Tek bir problem var. Ehliyeti yok. İşte geldi bize diyor abi sizin için Bağcılar'dan geldim, ehliyetim yok falan. Biz sevinsek mi üzülsek mi bilemedik. Ama eğer arkadaşlar sizin ehliyetiniz yoksa siz gelmeyin, Vedat gibi yapmayın. Şimdi biz videomuza devam edelim. Vedat kardeşimizin hem arabası temizlensin. Kadim arkadaşımız da bizim yanımıza gelmiş. Osman da onlara bir ofisimizde çay ısmarlasın o zaman.
Gelin size çay ısmarlayayım.
<laughs> Evet, Osman Gök.
Uzun süredir,
Oto yıkamamızın vedai iftarı.
bir süredir kayıplardayım arkadaşlar.
U- Aynen Urfa'daydı.
Aynen öyle. Şehir dışındaydık.
<laughs>
<laughs>
İşte diyor bir ara şehir dışındaydım falan. Hangi şehir? Urfa.
Urfa arkadaşlar.
Bir ara Urfa'da bulundum.
Yazda gideceğiz seninle. Onu da söyleyelim.
İnşallah. Bir Urfa videosu da yaparız. Belki orada bir araba falan bulursak sizin akrabalardan Passat falan.
Kesinlikle yapacağız. Zaten bizde Passat var kardeşim yani.
<laughs> Mesela geçen de abisi C iki yüz bakıyor. C iki yüzlerde bir beş yüz bin liralara kadar çıkmış. Aramızda istişare yapıyoruz. Dedim ki abi yani C iki yüzde B M W'ye falan gerek yok. Bir siyah bir de beyaz Passat alacaksın. <laughs> Keyfine bakacaksın diye. Şimdi size diğer kısımları göstermek istiyorum. Bekleme salonumuz. Furkan bekliyor işten kaytarmak için. Geliyor oturuyor. Araba çekilecek. Furkan neredesin? Burada hep oturuyor. Kalk arabayı çek hadi. İç içe olmayalım, araç hazır olduğunda teslim edelim diye bir bekleme salonu yaptık. Hem de sizler ayakta kalmayın, rahat edin diye. Kimse bekleme salonunda beklemiyor. İşte arabam nasıl yıkanıyor, güzel yıkanıyor mu? Kiri akıyor böyle, rahatlıyor insan. Biraz da onun psikolojisi olduğunu düşünüyorum. Burayı güzelce boyadık, ışıklandırdık, koltuk yaptık, televizyon yaptık, her şeyini ayarladık. Burada çayı kahvesi var ama kimse burayı kullanmıyor. Zaten de bomboş görüyorsunuz. Buraya da bir kasa yaptık. Önceden antika bir kasamız vardı. Belki Ali koyar mısın? <laughs> Çek, büyük ihtimal koymam diyor. Buraya yeni bir kasa aldık. Böyle ışıklı falan. Güzel durduğunu düşünüyoruz. Asit, siyah. Yani elimizden geldiğince yeni bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Klasik Mercedes aracımıza, eski kedi gözlü Mercedes derler bunlara. Kedi gözlü Mercedes aracımıza detaylı temizlik uygulaması yapıyoruz. Detaylı temizlikten sonra zaten dışı da yıkanacak standart olarak. Şöyle göstereyim sizlere. Hatta bu araç geldiğinde ben before'unu çekmiştim bu aracın öncesini. Şöyle göstereyim sizlere. Bu Mercedes aracımız. Öncesini çektim. Sonrasında temizlendikten sonra çekip Instagram Bella Car Care adresinde paylaşacağım. Yani öncesi sonrası gibi oldu. Bir şu hali var, bir de bu hali var. Hatta arka koltuklardan da net şekilde anlayabilirsiniz. Ön koltuklardan sonra da arka koltuklara başlanacak. Biz de en iyi şekilde temizliyoruz en ince detayına kadar. Zaten Osman sürekli burada oto yıkamada oto yıkamayı açıp kapatıyor. Sürekli işlerin başında.
Aynen.
Yani burada hiçbir arabayı denetlemeden göndermiyor. Yani içine sinmeyen bir işçilik olmuyor zaten.
Yani
Elemanlarımız sağ olsun gayet güzel şekilde temizliyorlar.
aynen öyle. Yani zaten çıkacak her yeri çıkartıyoruz biz.
Aynen.
Yani isminden anlaşılacağı gibi detaylı temizlik arkadaşlar, komple her yerini, yani her detaya iniyoruz. Yani aracın motorundan stepneye kadar temizleniyor.
Osman'ı tutmuşken bir dokuz farklı dilde bir kampanya duyurusu yapmasını istiyorum.
Ah. dokuz farklı dil.
Çünkü hani kampanyasından değil, bunu çok istiyorlar. Artık duymadıkları zaman hani alışkanlık olmuş.
Evet. Ya uzun zamandır da yokum biliyor musun?
Evet.
Bana da yazıyorlar işte Osman abi yoksun kampanyadan.
Aynen, kampanya reis.
Bitti mi acaba? Ama devam ediyor yani. Ee, muhtemelen e, net bir süre vermeyeyim ama bir ay içerisinde bitebilir. Yani Mart'ın başında bitebilir. O yüzden son duyuru yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar seramik kaplama bin altı yüz T L yerine sadece altı yüz doksan dokuz T L.
yedi yüz olsa nasıl yaptırırdık Osman abi?
Vallahi bir lirayı geri verir.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. E peki sadece seramik mi yapıyorsun? Bu detaylı temizliği gösterdik bari, belki takipçilerimiz yaptırmak ister.
Tabii. Detaylı temizlik kampanyamız da var. beş yüz T L yerine sadece iki yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Pastacılarda da bir kampanyamız var. Normalde yedi yüz T L olan pastacıyla şu an üç yüz doksan dokuz T L.
Yani bunları daha detaylı öğrenmek isteyenler, işlemlerimizi görmek isteyenler Bella Car Care Instagram adresimizden bizleri takip edebilirler.
Tabii. Instagram adresimiz, aynen öyle. Instagram adresimizden
Şimdi bizi Suudi Arabistan olsun, Katar olsun, Suriye pek takip etmiyor. Bir iki kişi var.
Suriye'de, aynen biliyorsun, Irak'tan falan
E, aynen ya, biraz bir sıkıntılı savaş olduğu için Irak, İran, Arap takipçilerimiz var. Arapça duyuru yapmak ister misin?
olur. Hacı, السيراميك برضن ألف وستمية بس سبعمية ليرة. تفضلوا هنا على البلة كاركير.
Şimdi tabii ki dünyanın her yerinden Bella Car Care'e bir akın devam ediyor yani. iki üç kişilik bir akın böyle.
Ha, international diyorsun.
Aynen, international, uluslararası bir yıkama olduğumuz için işte Amerika olsun, İngiltere olsun, yani Kanada.
Hmm. İngiltere tabii. İngiltere prensi gelip arabayı yıkatıyor burada.
Ya tabii burada e, S altı yüzünü getirdi. Geçen de seramik kaplama yaptık. Onun da zaten fotoğraflarını Bella Car Care Instagram adresinde görebilirsiniz. İngiliz takipçilerimiz için de bir kampanya duyurusu alalım o zaman tabii.
Tabii olmazsa olmaz. Ee, onu da söyleyelim.
Guys, ceramic campaign, instead of one thousand six hundred, it's just seven hundred. You have to come here. This is amazing place. Bella Car Care. Welcome everyone.
Şimdi tabii ki bununla da sınırlı değil. İtalyan takipçilerimiz de var. Danilo Şef gibi, e, Canim e, ve <laughs> o futbolcu bol.
Aa, Pirlo falan. Maradona, Maradona falan.
Juventus, Inter. <laughs>
Onlara gerek yoktu be. Onların çoğu İngilizce biliyor.
Ya yok, onlara gerek yok. Yoksa İtalyanca bilmediğinden şey değil.
Ama ama selam vereyim. Ciao Bella, ciao Bella.
Urfalı olduğu için Çavbele'yi bile sıra gecesine çevirdi. Hesabınıza bin dolar alarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar.
Tabii arkadaşlar işinizin başında durmanız ve işinize sahip olmanız lazım. Biz zaten her zaman buradayız. Şimdi işçilerimizden bir tanesi Giray maalesef bugün işe geç kaldı. Ofise geç geliyorum. Tamam. Furkan gel buraya. Furkan da arkadaşlar uzun süredir Bella Car Care'de yönetici olarak çalışıyor.
Aynen.
Meslek rütben nedir?
Benim şu anda araba çekme rütbesindeyim ben.
Araba çekme müdürü olarak Furkan'ı görevlendirdik.
Aynen.
Furkan git arabaları çekmeye devam et. Yıkamada bir yoğunluk var arkadaşlar. Malum kış aylarında olmamıza rağmen hava çok sıcak. Yağmur falan yağmadığı için insanlar da arabasını yıkatmak istiyor. Bu kırmızı Hyundai aracımızı da kurulama kısmına çekeceğiz. Aynı zamanda seramik işlemlerimize devam ediyor. Bu aracın seramik kaplama işlemi bitti arkadaşlar. Sabahtan beri burada. Normalde beyaz parlamaz diyorlar ama şu an cayır cayır yanan bir araba görüyorsunuz. Burada Ömer Usta'nın eline koluna sağlık. Gerçekten güzel olmuş. Ömer Usta senden bahsediyorum. He? Buyur abi. <laughs> Aracına seramik yaptırmak isteyen arkadaşlar da gelebilir. Buradaki arabalardan bahsetmek istiyorum. Bu benim düştüğüm çılgın motor. Burada Osman'ın Albea'sı var. Burada proje arabamız Tempra var ama Tempra yıllandı arkadaşlar. O kadar çok iş güç var ki şuna daha vakit bulamadık. Bir müşterinin Passat'ı. Bu Emirhan'ın B M W'si. Bu benim Audi'm. Bu komşumuzun arabası. Bu arabalarda yıkama sonrasında buraya çektiğimiz arabalar. Yani burada da ufak bir galeri havası var. Burada.
De onlara, tamam.
Giray, buranın açılış saati kaçtı? dokuz buçuk değil mi? Sen kaçta geldin? İşin varsa önceden ne yapmamız gerekiyor?
Aramamız lazım.
Aramamız lazım değil mi? Tamam, bir daha geç kalma Giray.
Tamam.
Burası bizim ofis olarak kullandığımız kısım. Burada detaylı temizlik ve seramik müşterilerimiz geldiği zaman onları ağırlıyoruz ve paket içeriğinden bahsediyoruz. Size daha iyi hizmet verebilmek için düzeltmeler ve toplantılarımızı yapıyoruz. İşte bir eksik gedik varsa oto yıkama ile alakalı bunları düzenliyoruz. Burada oturduğumuz zaman bile yedi tane kameramız var. Her zaman buradan ne olup ne döndüğünü naklen kontrol ederiz. Mesela şu an Giray burada köpük tankını yeniliyor. Yeni araba gelecek, köpük tankı bitmiş, köpük dolduruyor. Mesela Ömer şu an kaytarıyor. Ömer ne yapıyorsun orada mesela? Bir sıkıntı varsa gidiyoruz ve düzeltiyoruz. Vedat, polislere dikkat et, tamam mı? Soldan. Pek çok arkadaş oto yıkama açmak... Görüşürüz Vedat. Pek çok kişi oto yıkama açmak istediğinden bahsediyor ama bu işler göründüğü kadar kolay değil. Güvendiğiniz insanlarla belli bir altyapıda belli bir eleman sayısıyla çalışmanız lazım.
Yoksa gerçekten kaliteli bir iş çıkartamazsınız. Siz de Bella Car Care ismiyle başka illerde iş yapmak istiyorsanız Bella Car Care Instagram adresinde bir telefon numarası var. Oradan Osman Gök satış danışmanımız ve genel müdürümüze ulaşabilirsiniz. O size detayları açıklar arkadaşlar. Yakında Bella Car Care Türkiye çapında bir oto yıkama olacak. Buna ben hani canı gönülden inanıyorum. Peki siz hangi ile gelmesini istersiniz? Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Biz de ona göre franchise çalışmalarımızı düzenleyeceğiz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.